Rusya'nın bu ziyareti bu kadar kritik bir dönemde tabii ki çok büyük önem arz ediyor.
Evet.
Ama hani Rusya'nın genel tutumuna baktığımız zaman, yani oylamada, oylama öncesi tutumuna aslında bunlar hani sürpriz davranışlar ve çıkışlar değil. Ee, özellikle aslında sürpriz olan belki de Libya e, olayında Rusya'nın çekimser kalmasıydı.
Evet.
Çünkü e, Orta Doğu'yu, e, Orta Doğu'yu Rusya kendisi için e, geleneksel olarak bir e, güç alanı olarak görüyor ve gittikçe burada mevki kaybetmekte. Suriye ise bir Libya değil, son derece bölgenin önemli bir ülkesi. Rusya'nın ağırlığı olan geleneksel olarak bir ülke. Dolayısıyla yani Batı ile uzlaşması zaten Rusya'nın çok zor gözüküyordu. Bu nedenle de pek çok çekincesini dile getirdi. Libya'dan çıkarttığı bir takım dersler var. Çünkü işte uçuşa yasak bölge diye başlayan sürecin iç savaşta bir taraf tutma olduğunu ve kendisinin de bu süreçte tamamen zaten dışında kaldığını gördü Rusya ve Rusya'nın kendi içinde de bu karar çok tartışma yaratmıştı.
Evet.
Suriye'ye baktığımız zaman Suriye ile ciddi silah anlaşmaları var. En çok silah satan ülke zaten. İşte nükleer e, enerji konusunda çeşitli planları vardı. Tartus'ta üstü var. E, Rusya için önemli bir ülke Suriye ve e, rejim değişikliğinin kendisine e, bir şey kazandırmayacağını düşünüyor Rusya. Tam tersine dediğim gibi mevki kaybettireceğini düşünüyor ama Suriye'de artan şiddetten ve kendi üstüne gelen baskıdan da son derece rahatsız. Bu nedenle de e, Suriye ile sorunu görüşerek, istişare ederek e, çözme gayreti içerisinde. Çünkü e, şu şartlar altında destek verdiği Esad rejimi eğer e, Rusya ayakta tutmayı başarırsa, ki bu çok zor gözüküyor, yani kendisine her zaman daha bağlı ve daha bağımlı olacaktır. Bu nedenle de Esad rejimine e, sonuna kadar destek vermeye devam edecek. E, şu anlamda önem taşıyor e, Rusya'nın görüşmesi, Lavrov'un görüşmesi. Birleşmiş Milletler'deki oylamada e, taslakta pek çok değişiklik talep etmişlerdi. Bu değişikliklerin çoğu yapıldı. İşte silah satışlarının e, durdurulması ya da e, başkana görev e, devri gibi. Ama buna rağmen yapılan Fas'ın yaptığı değişikliklere rağmen e, sonunda Rusya yine hayır dedi ve gerekçe olarak da e, çünkü muhaliflere hiçbir e, uyarı ve hiçbir kınama yok. Bu çift taraflı bir çatışmadır dedi. Ve aslında bunun da arka planında şey diyordu Rusya, yani ben gideceğim, e, Esad'la görüşeceğim e, şu anda ve onu hala ikna edebileceğimi düşünüyorum. Şu anda da ben böyle bir e, karara destek vermem. Biraz aslında sürüncemede bırakmasının en büyük sebebi buydu Rusya'nın. O yüzden de hani biraz bakalım Rusya ne yapacak, ne yapmaya çalışıyor, e, bunu göreceğiz.
Peki bu öngörü olarak baktığımızda, çok özür diliyorum sesinizi, sözünüzü böldüm.
Ve eğer Rusya...
Bu öngörü olarak öngörü olarak şunu diyebilir miyiz?
E, yok estağfurullah, buyurun.
Rusya bu kadar kendine güvenen bir şekilde adım atıyor. Dışişleri Bakanı'nı ve Dış İlişkiler dıştan sorumlu, dış istihbarattan sorumlu başkanını gönderiyor. Bir çantası var. Çantanın içerisinde Esad yönetimini ikna edebilecek muhtemelen e, projeler de var. Çünkü normal bir ziyaret değil bu. Bunun neticesinde Beşar Esad'ı ikna edemeyen bunca devlete rağmen Rusya'nın ikna etme ihtimali nedir?
Aslında e, Esad rejiminin ikna etmek tabii ki çok kolay değil ama Rusya'nın ben buradaki gücünün diğer devletlerden bir nebze daha çok olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Çünkü Rusya'nın desteğini çekmesi, yani artık tamam ben hani e, sana, seni daha fazla destekleyebilecek durumda değilim veya sen bunları yapmıyorsan hani yapabilecek çok da fazla bir şey yok demesi e, İran desteğini de zayıflatacaktır. Ve bu da e, yani Suriye'deki rejimin hızla çözülmesi anlamına gelecektir. Bu nedenle de yani Rusya'nın telkinlerinin Esad yönetimi üzerinde çok e, yani pragmatik e, bir anlamı var. Yani çok somut sonuçları var. Bu nedenle de e, ciddiye alınacağını düşünüyorum ama yine de Esad rejimi söz konusu olduğu zaman şu ana kadar hani bizim öngörülerimizi veya tahminlerimizi e, tam tersi hareket eden bir Beşar Esad'da zaman zaman zaten biz görüyoruz. Zaten Orta Doğu'daki diktatörlerin tavırlarını kestirememenin en büyük sebeplerinden bir tanesi de bu. Her zaman e, kendilerine duydukları aşırı bir özgüven söz konusu ve sistemi bu şekilde devam ettirebileceklerine inanmak istiyorlar. Çünkü diğer alternatif e, onların içini çok fazla rahatlatmıyor. Bu yüzden de hani her zaman e, yani o ülkeyi ikna edebilir dediğimiz halde bazen de ikna edici olmayabiliyor. Ama ben Rusya'nın e, Esad rejimi üzerinde belli bir etkisi olduğunu düşünüyorum. Ama esas anlaşma bu sorunu çözer mi? Ben sorunu çözebileceğine çok da ihtimal vermiyorum. Çünkü içerideki muhalifler ve özellikle Batı ve aynı zamanda Türkiye, Beşar Esad da bu yolun devam edemeyeceğini düşünüyor. Yani Suriye'de olaylar bu noktaya geldikten sonra e, Esad rejiminin kaldığı bir senaryo içerideki çatışmaları durdurmayacaktır.
Evet, evet.
Asıl sorun bu. Yani Rusya'nın da bunu aslında görmesi ve idrak etmesi gerekiyor.